Kanser Araştırma Vakfı ve PCRF'in bu yıl 10.sunu düzenlediği Orkide Yürüyüşü 24 Şubat 2013 Pazar günü gerçekleşiyor. Türk Hava Yolları'nın ana sponsorluğundaki yürüyüş, Kozanköy Karşıyaka arasında düzenleniyor. Katılmak isteyenler Merkezi Deniz Plaza ve Mardolar'dan bilet temin edebilirler. Lefkoşa, Girne, Gazimağusa ve Güzelyurt'tan kalkacak olan otobüs servisleriyle tüm halkımızı etkinliğimize davet ediyoruz. Detaylı bilgi için 0533 863 49 29 veya 0542 857 34 08'i arayınız.